Bugün maalesef bulunduğu durum zor olduğu için kazanmaya daha fazla ihtiyacımız vardı. Yani ihtiyacımız, isteğimizin daha fazla ol- olması gerekiyordu. Oyun olarak doğru durduk. Ee, rakibi sahaya zaten defansta kalacağını biliyorduk. İkinci bölgeden birinci bölgeye kadar çekildiler. Ee, oyun doğru. Hücumda da kanatlardan ve ortadan e, hücuma gitmeye çalıştık. Ama yavaş oynadık. Onun dışında doğruyduk. Şutları daha fazla, fazla atabildik ki sonda attığımız şut gibi birkaç tane daha önce de şut attık. Ama en büyük hatamız da çok basit top kayıpları yapıyoruz. Çünkü bu tip oyunlarda topu hızlı çevirip o basit topları yapmamamız gerekiyor. Her yaptığımız basit toptan sonra da top bize tehlike olarak geldi. Dolayısıyla rakibin etkili atakları oldu. Ama ben o doğru oyunun biraz dikkatle pas yüzde, pas isabeti ve hızlı oyun çevirmesiyle daha iyi olacağını düşünüyorum. Çünkü bu tamamen farklı bir maç. Ee, zaten Bodrumspor geçen seneden iki üç senedir aynı oyun yapısıyla oynuyor. Savunmada kalıp hızlı hücuma çıkabilen bir oyuncu. Öndeki hızlı oyuncularını kullanmaya çalışıyor. Bunu da bugün iyi yapmaya çalıştı. Ee, diğer maçlara da baktığımızda e, gol yeme sayısı oldukça düşük. Ama hücuma çıktığı zaman tehlike sayısı da fazla olmuyordu. Bugün bizim işte dediğim gibi aşağı yukarı üç tane dört tanesi bizden kaynaklı. Çok basit ayağımızda gelen topu rakibe attık. Ama kazanmak önemliydi. Zor bir dönemde üstümüzde yük olmuşken ki oyunda bazen gol gelmeyince bazı oyuncuların pas kayıpları, top kayıplarının daha fazla olduğunu da gördüm. Pedro'nun olağanüstü vuruşuyla aldığımız bir maç oldu. Hücumda e, Tony etkili toplar tuttu ama onları daha etkili çıkarıp gol de bulabilirdi. Yani öyle böyle maçın sonunda üç puanla ayrılmak önemliydi. Bundan sonra yeni bir başlangıç olmasını diliyorum. Sizin de bildiğiniz gibi bazı mevkilerde eksiklik oyun akışını da etkiliyor. Çünkü geriden hem oyun kurmak gerekiyor hücum ettiğiniz zaman gerideki olan oyuncular, hem de rakibin kontrasına göre de pozisyon alması gerekiyor. Ama biz orada oynattığımız oyuncular şu anda oranın oyuncuları değil normalde. Dolayısıyla bunun da sıkıntısı var. Ama herkes elinden gelen gayreti gösterdi. Tebrik ediyorum oyuncuları. Teşekkür ediyorum seyircilere. Yani o konuyla ilgili, federasyonla ilgili zaten konuşmam. Geçen hafta biraz da sinirliydim, konuştum ama şunu söyleyeyim. Daha ilk pozisyonda evet faul. Daha ilk girdiği pozisyonda Ali. Ali zaten kontrolsüz oynayabilir. Ben artık tedirginleştim çünkü bir sarı kartı gördük ilk hamlede. Aynı sırada. Peki rakiplere niye göstermiyorsun? Bugün kaç defa oldu öyle pozisyon? Geçen de göstermedi. Şimdi ikinci pozisyon. Ben gol, out filan penaltı yok herhalde değil mi? Yani rakibe haksızlık yaptığı pozisyon hatırlıyor musunuz? Yok. Ama takdir hakları bakın oyunu ağırlaştırıyor. Her pozisyonda yatıyorlar. Faul bile değil. Her pozisyonda yatıyorlar. E, rakip oyunu oynatmıyorsun. Biz soğutuyorsun. Ondan sonra adam yavaş oynuyor. Hiç kart göstermiyorsun. Sonlara doğru bir kaleciye gösterdin. Benim ilk pozisyonda bir sıfır öne geçtiğinde men diye pat diye gösteriyorsun. Bu hafta yok. Geçen hafta Serdar'a yaptın. Yani bizim evet eksiklerimiz var ama bize yeter artık ya. Hep siz vurmanız gerekmez ki ya.
Genç hakem gönderiyor musun? İmtihana mı gönderiyorsun buraya ya? Şimdi ya bu yakışmıyor yani. Bu doğru bir şey değil. Ben adam için, hakemler için şunu bunu demek istemiyorum ama şu oyuna baktım. Aynı şey Alanya'da birçok maçta biraz bir şey oldu mu? O bir bakıyorsun yere yatmalar. Bizim oyuncular da o konularda hiç eğitmedik. Belki onu eğitmemiz lazım. Ee, rakipten oyuncu sakatlanıyor. Pozisyonu hakem görüyor. Rakip oyuncular da hata yapıyor. Top bize geliyor. Bizimkiler dışarı atıp oyunu durduruyor. Onları durdurması lazım. Sonra bir tane oldu, bizimkiler durmadı. Doğrusunu yaptılar. Aslında centilmenlik. Yani bir yanlış varsa o yanlışa ben yanlış yaparak yardımcı olmuyorum. Yanlışı büyütüyorum demektir. E bunu hakem düzeltecek yani. Onun için diyeceğiniz konu o. İkinci konu konuşacak bir konu yok. Çünkü e, yani benim görevim, ben isim olarak görevim gelene hoş geldin demektir. Bekledim ama daha önceden planlanmış bir şey. Oyuncuya da söylemiş, bana söyleneni söylüyorum. Yani böyle bir şeyle anladığım zaman e, benim kamuoyuna verdiğim beyanatı kendi kafasında kurgulamış. Cevap da ben çünkü e, deprem zamanında o da ölüler üzerinden e, işte kendine menfaat sağlayıp da duygusal duygu sömürüsü yapanları normal insan olarak görmem ben. Çünkü ölüm, yani benim öyle bir ölümlerle alakalı yok ki. Ben o deprem döneminde maçların oynanması dendiği zaman dedim ki bunları böyle yaparak kazanamazsınız. Ya bunun ölülerle ilgisi yok ki, kulüplerle ilgili bir şey söylüyorum. Federasyonun aldığı bir kararla ilgili söylüyorum. Yani Antep'te mesela maç işte oynanmaması gerekebilirdi. Aldınız başka yerde, federasyonda, Hat, Antep'te, Hatay'da öyle. Adana Demirspor oynadı, Adana Spor oynamadı, Malatya oynadı. Karma karışık bir şey. Adaletsiz bir şey. Ben bu doğru olmadığını söyledim. Bu kulüplerle ilgili alan federasyona karar. Bunun Hatay'daki öyle, Hatay'da benim dünürüm var. Anne şey, yakınını kaybetti ya. Ben Hatay için yardıma gittim. Sen beni ne güya aklınca şark kurnazlığıyla bir şey söylemeye çalışıyorsunuz. Bu yakışmıyor. İkincisi de e, hoş geldin demek benim görevim. Ama it de gelse oraya fark etmez benim için. Ona da hoş geldin demek zorundayım. Benim için hiç fark etmez. Ama sen onu hareket olarak bana yaparsan, ha, söylediğim lafta arkasındayım. Doğru bulmamasam bulmama rağmen. Ondan sonra kendini kaybediyorsun. Otur oturduğun yerde. Ya Allah yolunu açık etsin. Ondan sonra ben işte şahıs, şey kurumsal, işte bilmem şahıs filan bunlar şey bu demagojilerle uğraşma. Bir daha konuştuğunu bir dinlesin açık. Ona diyecek bir şeyim yok artık. Evet.